Ha yavrum benim, aslanım be. Hey, getir getir. Oyuncak bir turna. Hay seni gidişin resmine bak ya. <laughs> Kalem kalem tükenmez kalem. Şuna bak ya. Şu güzelliğe bak. İyi, dudağının ucundan yakalanmışsın bari. Hmm. Emre'nin trofesi. <laughs> Hu hu, çok büyük.
Çekelim mi?
Çek de girecektim ha. Evet. Bu minicik minicik yavruyu şöyle otların olmadığı bir yere sallayayım da gitsin rahatça.
Ben sen de gitmiyor.
Hadi git bakalım. Yavaş yavaş yavaş. Zevkini çıkara çıkara bak. Güzel. Hop. Of yavrum be. Ah yavrum. Baba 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 nasıl yiyecek? Oo. Oo, hareketlere bak. Emre bu güzel bir şey benziyor. Tabii. Kızıl kanadın babası yavrum benim. Kalama bile alıyor be. Gel. Güzel bir kızıl kanat arkadaşlar. Aha. O ne be? Yavaş.
Dümdüz çekerken sağladım.
O ne lan? Oklama. <laughs> Ya arkadaş. Mısırla oklama tutan adam. Evet. Hay maşallah. Hadi git bakalım hadi. Bak. Oy yavrum benim. Hemen taktırdı be. Yavaş.
Kurtuldu mu yoksa? Yok.
Kurtulmuş olabilir mi? Kendi kendine mi kurtulmuş?
Kurtuldu. Yok, kurtulmamış.
Ay. Sen mısıra vuracak adam mısın oğlum? Ne kadar cesursun sen. Seni bak başkaları alırsa eline yem yaparlar oklamaya. Hadi bakayım güle güle.
Herhalde bu.
İkisi de düştü. Onu sarı sarı görünce hareketli saldırdı.
Küçük bir şey herhalde. Şeye gitti aldı.
Aha. Hop. Tamamdır. Ama bu rüzgarsız şeyde çok iyi var ama. Bakalım. Hop. Ah lan be. Ama vurdu. Bak ikisini de aldılar yemi. Balık tam dipte vuruyor Emre. Yemler yerdeyken vuruyor. Bir de buğday deneyelim bakalım. Buğdayı alamaz çabuk. İkişer tane buğday takabiliriz.
Tek de olur da.
İyi karşıya gitmemiş.
Attığım yerde tam yemler yerde duruyor. Bak şimdi burada mantar dikiliyor ama balıklar, yemler yere değiyor. Ben onu biliyorum. Çünkü azıcık çeksem yatacak mantar. İşte şeyin ayarını bulmak önemli olan. Balığın nerede vurduğunu. Bir daha hep takip edeceksin aynı şekilde. Şu an sadece yemi değiştirdim. Hop bak yavrum benim. Oh ayrıl da gel. Çok güzel vurdu. Tak buğday. Oh buğday bak. Çok güzel.
Benimki arabaya rahat. Bütün mantar
Atıyorum aynı yere bak. Hiç şey yok. Azıcık ileriye bile gitti. Seninkinin yavrum benim. Gezdir yavaş yavaş. Yavaş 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 yavaş. He. Zevkini tadını çıkara çıkara iş burada. Ah yavrum benim. Gel bakayım. Gel. Ah. İkine vuruyor. Nasıl bakacağım? Orada.
bir elinde balık gelingesi
Aç aç aç. İki elimde de balık var arkadaşlar. <laughs> Biri elimde, biri oltamın ucunda. Evet, bu biraz inceymiş.
mantarlı bir korkusu var.
Hop mantar gitti. Uh. Çekip ben de ileri atacaktım ha. Vallahi güzel. Açayım biraz kalam alsın. Hop. Otu görünce ota girdi. Çık oradan. Evet. Fena yavaş yavaş yavaş. Az sık. Ota girdi şimdi o. Harbi boşluk ver ona çıksın.
Kurtulacak şimdi ama bayağı bir
Kurtulabilir. Orada fena değilmiş. Bak durdu durdu. Tamam daha fazla sarma getir öyle. O benimkinden iyiymiş bu ya. <laughs> Hop, benim mantar gitti. Mantar gitti geliyor Emre. İleride vuruyor bak. İleride derinde. Uf, ota girdi.
Çok mu derin yaptın?
dört metre şu an. Ay yavrum benim. Atarsın ileriye ya. Sen az daha derin yap. Hop seninkine vuruyor. Dikmiş zaten ona, baksana o.
Öyle gitti zaten.
Hayır vurdu ona bak şimdi bak bak. Asıl ona sen bir. Ya. Ya. Ya öyleydik zaten ha. Ay. Al çift mesela küçük balık bulmuş. <laughs> Elimde kaldı. Gitti hatta mantar yok sıfır. Hoppa. Uh. Eyvah eyvah alta sarmış misinem. Tüh. Tüh tüh tüh.
Şuraya düştü.
Bakayım tasmaladık ama takılmış mı, kurtuldu tabii ki. Ah lan be. Of of gidiyor. Çek. <laughs> Seni beklemişti orada. <laughs> Dedi ya tam balığın vurduğu yere atıyorsun diye. Uh, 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 kucağımıza gelecek bu. Ey maşallah girdi ota. Ha. Ay seni üçkağıtçı. Ötekiler de yok. Tek mısır almış.
Dolanmış mı ortamı?
Seninki de geldi. Yapıştır. Sen de yapıştır. İkimiz beraber çekelim. Şöyle kamışın ucu gözükse. Oh.
Arkada daha yok.
Oh. Oh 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 kafaya bak. Ne kafa atıyor be. Oh.
Beni yine vuruyor. Evet ama ufak. Ufak da olsa aldık yani, kaçırmadık. Gel bakayım.
Ben yapma.
Aha seni küçük seni.
Mısır attım şimdi oraya üç tane. Ya,
Minicik bir şey. Kızılkanat. Aha vuruyor seninkine bak. Hop yapıştır işte, gördün mü?
yok.
Tamam. Ha, yok mu? Nasıl yok?
Ha. Küçük.
Demek ki kokteyl seviyor bu. Tamam git. Güle güle. Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şey kullanmıyoruz. Firkete yok. Fırdöndü var. Kurşunumuz da böyle sade fırdöndü kullanıyoruz. Üstüne kurşun da böyle geçiyor. Şöyle daha görüntü kirliliği olmayan bir olta oluyor. Hadi bakalım. Haydi sendeyiz. Yapıştır. Gene boşluk çıktı. Ne abi?
Boşluk var herhalde. Bu yüzden çekilmiyor.
Nasıl takılmıyor? Aa beni gene vuruyor. Aa benimki de boşa gitti. İkisini birden yemişler. Çift buğday vardı, o da gitmiş. Makarna da gitmiş. Vay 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 vay. O zaman iki tane makarna takıyoruz. İkisine de yani. Bir de ben atayım senin oltanın oraya bakayım ne varmış orada ya. Hop gidiyor mantar. Battı. Yani o mantar batık ya nasıl diyorum. Yok. İkisi birden yok yemin ediyorum. Şuraya bak ya.
Bence de.